Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle bir oyun hazırladık. Bugün babam da kameranın arkasından bazen seslenecek. İşte bugün onunla beraber bir oyun oynayacağız.
Merhaba arkadaşlar.
Bir dakika hemen. Buradan bakmadan içine seçeceğiz. Sonra buradan hangi sayı çıktıysa o sayıyı içeceğiz. Kötü şeyler de var, iyi şeyler de var. Hadi başlayalım. Gösterelim. Arkadaşlar bunun ne oldu?
Bunların ne olduğunu say bence.
Evet, bu na, naneli şeker. Bu acı biber. Kötü olan bir şey tabii ki de. Şeker. Bayram şekeri falan. Bayramda almıştık. Hala duruyorlar. Bu kahve. <laughs> En sevmediğim bu. Nesquik. Nesquik derken hani süt.
Nesquik Coco Pops.
Evet. Yani sütle karıştırırsınız ya. Bu da tuz. Hadi başlayalım. Benim babam ben acı biber için su aldım. Babam acı biberli su içmeden de yaparım dedi. O yüzden babamın suyu yok. İki tane kaşığımız var. Babamın kaşığı da var. Hadi başlayalım. İlk önce ben başlayayım. Aa, taş, kağıt, makas yapalım baba. Taş, kağıt, makas. Taş, kağıt, makas. Ben kazandım. Ben başlayacağım. Şimdi ben bakmadan seçiyorum şimdi. Bir.
Tuz.
Tuz çıktı. Ben biraz seviyorum ama sağlıklı olmadığı için biraz çok olunca sevmiyorum. Ben bunu elimle içerim.
<laughs> Şimdi sıra bende.
Bunu tekrardan yapmıyoruz.
Evet.
Hadi. Ben biraz su içeceğim. Bakma baba. Kaç ben bakayım.
İki.
Evet, iki çıktı arkadaşlar. Ben de yemek ye yiyebilir miyim?
Hmm, çok da güzelmiş.
Ben de yiyebilir miyim?
Yiyebilirsin. Tamam.
Şimdi
Şimdi sıra yine sende.
hadi, hadi, hadi Allah aşkına üç çıkmasın da yeni kahveli. Bak çikolata arkadaşlar, çikolatalı sandım, tadına baktım. İşe katacaktım, tamam mı? Çikolatalı bir çikolatayı tadına baktım, çikolatalı zannettim. Bir yedim, kahveli çıktı. Umarım bana kahve çıkmaz çünkü daha yeni kahveli yedim. Babam da kahveli yedi aslında. Ama babam kahveye dayanır. Bir de bu yapılmamış kahve ya. Altı. Altı, altı, altı. Yes be!
İyi kurtardın.
Bu benim en sevdiğim şeker. Normalde ısırmayarak yiyorum ama.
Şimdi ben çekiyorum.
Video uzun sürmesin diye hemen yemiyorum. Bitirmiyorum. Ama kötü bir şey çıkarsa çok güzel olur naneyle beraber.
Dört. Şeker. <laughs> Çok da lezzetliymiş.
Bir dakika.
Evet, zorla yediriliyor şu anda. Numara yapmıştık ama.
<laughs> Babam yememek istiyor, yani onu sonra yediriyorum.
<laughs> Tamam.
Yes. <laughs> Hatta gösterelim.
Peki. Şimdi sıra sizde.
Ay şimdi çek. <laughs> Çıkmış minik bir şey. Hadi bismillah. Beş. Beş mi? <gasps> Bu arkadaşlar.
İşte oyunun en zevkli noktasına geldik. beş numarayı çekti.
<laughs> Yani acı biberdi değil mi?
beş numara. Yani acı biber.
Şimdi
Bence o acı biberi eline asla sürme. Çünkü neden diyecek olursan elin acı olursa gözüne falan da değdirebilirsin.
tamam.
O yüzden onu kaşıkla al.
Kaşıkla yiyeceğim. O kaşığı o yüzden aldık.
Fazla da almamanı tavsiye ederim.
Yanıma
Suyunu hazırla.
az bir şey aldım.
O çok az değil mi ya? Birazcık daha al. O kadar olmaz. Tamam. Biraz dursun, dur öyle hemen çekmek yok. <laughs> Acı mıydı? Oo, açıldık sanıyorum.
Güzel.
Tamam, yeter bence. Daha fazla yeme çünkü hıçkırık tutabilir.
Hı hı.
Tebrik ediyorum seni.
Güzeldi, bir kaşık alabilirdim.
Şimdi son kalan kağıt benim. O da üç numara.
Çok kaldı.
Yani kahve. Kahveden biraz
Ya ben bunu yiyeceğim.
alıyorum. Hmm, bu ne böyle be? Hmm.
<laughs> Arkadaşlar iyi ki bunu ters. İyi ki kahve bana çıkmamış.
Hmm.
Şimdi hangilerinin bana çıktığını, hangilerinin babama çıktığını söyleyeceğim. Bu bana çıktı. Hatta biraz daha yiyeceğim. Çok seviyorum ama zararlı. Bu bana çıktı. Yavaş göster. Bu babama çıktı. <laughs> Ama ben yiyorum. Bu babama çıktı. La la la. La la la. Hadi.
Burada şeker vardı bir zamanlar. O da bana çıktı.
<laughs> Babama zorla yedirdim. Şeker babamı çıktı. Hepsi sana çıkmış be. Bu bana çıktı. Güzel aslında. Bu da bana çıktı. Yalnız ben hep sevdiğim şeyler çıkmış. Normalde bunu sevmezdim ama sevdim. İlk yanı. Arkadaşlar abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın. Umarım bu videoyu beğenmişsiniz. Videolarıma az beğeni geliyor ve az abone geliyor. Eğer daha çok böyle video istiyorsanız abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın. Bay bay.